Hepinize merhabalar. Bu videoda Google Gboard klavyesinde tuşa basıldığında dokunsal geri bildirim ayarını nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar kısmı telefondan telefona değiştiği için videoda gösterdiğim yerde aynı ayarları bulamayabilirsiniz. Bu yüzden ayarlardaki arama kısmını kullanarak dil ve giriş ayarlarını bulmanız gerekiyor. Daha sonra sanal klavye seçeneğine dokunuyoruz ve Gboard klavyesini seçiyoruz. Tercihler seçeneğine dokunuyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve alt tarafta bulunan tuşa basıldığında dokunsal geri bildirim ayarını kapalı hale getiriyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.